Bi Dolu Futbol YouTube kanalından herkese selam arkadaşlar. Süper Lig genellikle oyuncuların son durak gözüyle baktığı bir lig ve oyuncular kariyerleri bitmeye yakın ligimizi tercih ederek son bir kontrat kovalıyorlar. Ancak bu örneklerin sıklığı olduğu kadar bunun tam tersi örnekler de mevcut. Kariyeri düşüşe geçmiş, Türkiye'ye transfer olup buradan ayrılarak tekrardan zirve yakalamış futbolcular. Bu videomuzun ana konusunu bu futbolcular oluşturuyor. İşte sizin için derlediğimiz Süper Lig'de hayat bulan yıldızlar. Kanala abone olup videoyu beğendiysek Bi Dolu Futbol başlıyor. Herkese keyifli seyirler. Fransız futbolcu Paris Saint Germain altyapısında başladığı kariyerinde profesyonelliğe yine altyapısından yetiştiği Paris Saint Germain Futbol Kulübü ile adım attı. Uzun boylu ve fuleli bir futbolcu olan Anelka'nın potansiyeline yatırım yapan ilk kulüp ise İngiliz ekibi Arsenal oldu. Real Madrid ve Liverpool gibi takımları da gezen Anelka 2002 yılında Manchester City'ye 15 milyon euroya satıldı. O dönem İngiltere'nin orta sıra takımlarından biri olan Manchester City'de aradığını bulamayan Fransız futbolcu 2004-2005 sezonunun devre arasında 7 milyon euro bonservis bedeliyle Fenerbahçe'ye katıldı. Fuleli adımları, güçlü fiziği Anelka'yı durdurulamaz bir canavara dönüştürüyordu. Asıl mevkisi santrfor olan bu Fransız, sürati ve çabukluluğu sayesinde Fenerbahçe'de kanatlarda kullanıldı. 2006'da Denizli'de kaçan şampiyonlukta dönemin teknik direktörü Daum'un Anelka'yı yedek oturtması o dönem tartışmaları beraberinde getirdi. Fenerbahçe'den sonra Chelsea ve Juventus gibi kulüplerin de formalarını giyen Fransız futbolcu 2016 yılında Mumbai City'de futbolu bıraktı. Yolu ülkemizden geçen bir başka Fransız Franck Ribéry. Ribéry'nin hikayesi ise Boğaz'ın diğer yakasına, yani Galatasaray'la yollarının kesişmesine dayanıyor. Öyle ki bu yetenekli Fransızın Galatasaray'dan önce yolu hep orta sıra takımlardan geçmiş. Metz'ten Galatasaray'a imza attığında 22 yaşında genç bir futbolcuydu Ribéry. Sürati ve çabukluluğuyla ön plana çıkan Franck topu ayağına yapıştırarak 90 metreyi tek başına gidip gelebilirdi. Tam detayını bilmemekle beraber transferde yaşanan anlaşmazlıklardan dolayı Galatasaray'dan bedelsiz ayrıldı. Kariyerinin büyük bir bölümünü ise 30 milyon euroya transfer olduğu Alman devi Bayern Münih'te geçirdi. Marsilya ve Fiorentina gibi takımların da formalarını terleten Ribéry 2022 yılında Salernitana formasıyla emekli oldu. Süper Lig Rehabilitasyon Merkezi'nin bir başka ürünü ise Mario Gomez. Alman golcü Stuttgart altyapısında başladığı kariyerine A takımda profesyonel olarak devam etti.
2009 yılında 30 milyon euro bonservis bedeliyle Alman devi Bayern Münih'e transfer oldu. Bayern onu golcüsü Miroslav Klose'nin alternatifi, aynı zamanda Klose'den sonraki merkez santrfor oyuncusu olarak kadroya dahil etti. 2013'te Fiorentina'ya transfer olduktan sonra yaşadığı sakatlıklar ve formsuz halleri onu hem milli takım formasından uzaklaştırdı hem de Fiorentina'da kadrodaki yerini kaybetmesine sebep oldu. 2015'te Beşiktaş Mario Gomez'i adeta yeniden hayata döndürdü. Ligde çıktığı 33 maçta 26 gol atan Alman yıldız tekrardan A milli takım daveti aldı. Beşiktaş taraftarı onu her ne kadar takımda tutmak istese de Mario Gomez sezon sonu takımdan ayrıldı. Wolfsburg ve Stuttgart formalarını da giyen Alman yıldız 2022 yılında futbola veda etti. Karadeniz Fırtınası'nın güçlü santrforu Norveçli Alexander Sörloth'la devam ediyoruz. Alexander Sörloth Norveç'te başladığı kariyerine bir ara Hollanda'da Groningen formasıyla boy gösterip Midtjylland'a transfer olarak ülkesine tekrardan geri döndü. Kariyerinde ilk patlamayı Midtjylland formasıyla yapan Norveçli golcü Premier Lig takımlarından Crystal Palace'a 16 milyon euroya transfer oldu. Crystal Palace Norveçli golcünün tecrübe kazanması için çeşitli takımlara kiralık gönderdi. Kiralık gittiği takımlardan biri de Trabzonspor'du. Norveçli uzun boyuna rağmen topla mesafe kat edebilen, golün her türlüsünü atabilen, teknik özellikleri bakımından fena olmayan becerilere sahip bir futbolcuydu. Ligde 34 maçta 24 gol 9 asistlik performans Sörloth'a Leipzig kapılarının tam 20 milyon euroya açılmasını sağlayacaktı. Kariyerini İspanya'da sürdüren Sörloth şu an Villarreal forması giyiyor. Jose Ernesto Sosa. Arjantin doğumlu Sosa futbola Estudiantes altyapısında başladı ve burada profesyonel oldu. 2007 yılında Alman devi Bayern'e transfer olduğunda henüz 22 yaşında bir gençti Sosa. Bayern'de tutunamadı ve kısa bir Napoli macerasının ardından Metalist Kharkiv'e transfer oldu. 2014'te İspanya Ligi'ne Atletico Madrid'le merhaba dedi ancak buradaki günleri Bayern'den farklı olmadı. 2014-15 sezonunda Beşiktaş Sosa'yı 2 milyon euro bonservis bedeliyle kadrosuna kattı. Sosa adeta burada küllerinden yeniden doğdu. Yanında oynayan her futbolcunun kariyerini yukarı çektiği gibi kendi kariyerini de yukarı çekmeyi başardı. Beşiktaş hücumlarının patronu konumundaki Sosa belki de kariyerinin en verimli yıllarını önce Beşiktaş ardından Trabzonspor formalarıyla Türkiye'de geçirdi. Beşiktaş'ta yakaladığı çıkış onu İtalya'nın en önemli kulüplerinden biri olan Milan'a götürdü. Trabzon'la ülkemize dönen Jose Sosa Fenerbahçe'de de forma giydi. Şu an kariyerine başladığı kulüp olan Estudiantes'te futbola devam ediyor.
Onlar Süper Lig'in rehabilite ettiği yıldızlar. Aslında bu isimler daha da çoğaltılabilir. Sizin aklınıza gelen Süper Lig'e geldikten sonra kariyeri yükselişe geçen yıldız isimler varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olarak bize destek olabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.